Hasta olmak çok zor ama hasta yakını olmak daha zor.
Bir yaşam ve bir sevgi mucizesi onların hikayesi. İyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta diyerek çıktıkları yolda tam 35 yılı geride bıraktılar. Her zorluğu birlikte göğüslediler.
Herkese merhabalar. Yeni bir hasta yakını programıyla da karşınızdayız. Peki neredeyiz? Sancaktepe İstanbul'dayız. Fatma Turgay Altmışkan ailesinin kapısındayız. Fatma Hanım bir kronik böbrek hastası. Eşi ona böbreğini veriyor. Şimdi tekrar ikinci hayatlarına doğuyorlar ve bu güzel haberi onlardan dinlemek üzere içeri gireceğiz.
Çok anlaşan bir çiftiz. Yani ben diyorum ki Rabbim hani daha çok içimizi bildiği için Rabbim biliyor bunu. Yani anlaştığımız için ben diyorum ki Rabbimin izniyle oldu bu diyorum ben.
Evet.
Yani eşim Adanalı, ben Kayseriliyim. Hani hatta orada sordular akraba mısınız diye. Hayır dedim, hiçbir ilgisi yok.
Tutması da kolay bir şey değil.
Tutması da bizim için mucize. Rabbim bir mucizesi oldu.
Yalnızlık zor bir şey.
Yalnız.
Zor yani. Kapını çalan olmaz, şurada kimse gelmez gitmez. Bir erkeğin bilhassa. Yalnızlığı zor. Evet. Belirli yaştan sonra zor oluyor.
O yüzden korktum.
Korktum tabii, korkmadım değil.
Ama kendi hayatınızdan korkmadınız.
Ben de hayatımdan hiçbir tereddütüm olmadı yani.
O da benimle beraber uykusuz kalıyordu. Beraber evi dezenfekte ediyorduk. Hazırlanıyordum periton diyalizine.
Ev işlerinde yardım ediyordu.
Tabii tabii. Ev işlerinde yardımcı oluyordu bana. Her türlü, sağ kolum diyebilirim yani.
Hasta yakını olmak ne demek en iyi onlar biliyor. Çünkü uzun yıllar Turgay Bey hastaydı, Fatma Hanım bir an olsun yanından ayrılmadı. Yeri geldi, KOAH rahatsızlığı olan eşini sırtında taşıdı.
Eşim yani sürekli yanımdaydı. Yani gece hastanelerde Süreyya Paşa'ya gidiyorduk. Gece 3'te, 2'de kaç dersen böyle rastgele o da sırtında beni sürükleyip götürüyordu. Yürüyecek halim yoktu yani.
Ya.
Öyle durumdaydım hocam.
O günleri de hep düşündünüz mutlaka, değil mi?
Tabii ki yani bu hayat arkadaşı fedakarlık istiyor.
Ona bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Korkuyorsun.
Korkuyorum yani. Rabbim biliyor bunu. Kalben. Eşimden bazı olaylarımız olsa da hemen tabii düşünüyorum o an kendisini.
Her karı kocalıkta olan o ufak tefek şeyler zaten.
Tabii tabii. Ufak tefek şeyler zaten. Öyle büyük bir olay falan yok.
Yıllar sonra hasta yakını rolleri değişti Altmışkan çifti için. Böbrek yetmezliği kapılarını çaldı. Zor bir dönem daha başladı.
Fatma Hanımcığım, hiç korktunuz mu ya beni kocam terk eder giderse diye hastalanınca? Ben korkmuştum ben hastalandığım zaman.
Öyle mi hocam? Hayır, öyle bir şey gelmedi aklıma.
Korkmadınız mı? Gelmedi mi?
Asla.
Beni asla bırakmaz, hep yanımda olur, hep elimi tutar mı dediniz?
Gelmedi. Olur, olur dedim. Birbirimize güvenimiz sonsuzdu çünkü.
Ne şahane.
Devamlı el eleydik hep. Yani birbirimize hep destektik her şeyde.
Ay ne güzel.
Yoklukta da, böyle hastalıkta da, her şeyde birbirimize destektik.
Kronik böbrek rahatsızlığı son dönemde tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de artıyor ne yazık ki. Nedeni şeker ve yüksek tansiyon. Böbrek yetmezliğinin evreleri var. Son aşama hayati olanı.
Kronik böbrek hastalığı çok yaygın bir hastalık. Hem dünyada hem ülkemizde çok hızla artıyor. Nedeni şeker hastalığı ve yüksek tansiyon arttıkça kronik böbrek hastalığı da artıyor. Bunun da çok değişik evreleri var. Özellikle son evre dediğimiz, yani böbreklerin süzme kapasitesinin %15'in altına düştüğü dönem son dönem böbrek yetmezliği. Ve bu evrede kişinin yaşamını sürdürebilmesi için ya diyalize girmesi gerekiyor ya da böbrek nakli olması gerekiyor. Ama hasta olan kişinin yakınları her aşamada var. Bizler nefroloji uzmanıyım ben, biliyorsunuz. Hangi aşamada itibaren onlarla yakınlaşırsak aslında o kadar karlıyız. Çünkü bu bir yolculuk. Yani böbrekler geri dönüşsüz olarak bozuluyor. Daha az bozuk olduğu dönemlerde diyet veya ilaç tedavilerindeki uyum, evde pişecek yemek, tatilde yapılması gereken şeyler veya kalabalığa nasıl girilmeli, diğer insanlarla ilişkiler, çocuklarla ilişkiler nasıl olmalı? Böyle insanın yaşamında birçok belirleyici faktör var. Bunu siz hastanın yakınıyla daha çok ortak bir zeminde oturtabiliyorsunuz.
Bu bir takım oyunu gibi.
Aynen öyle. Takım oyunu, ben geldiklerinde de onu söylüyorum. Hastalığına göre, takımın iyi kurulmuş olmasına göre bazen illa her böbrek yetmezliği, her kronik böbrek hastalığı son dönem böbrek yetmezliğine ilerleyecek diye bir koşul yok. Ama bazıları İlerliyor. Daha ileri aşamada fark edildiği için de bu kaynaklanabiliyor veya baştan beri bilinçsiz gidilebiliyor. Sonuçta son dönem böbrek yetmezliği dediğimizde mutlaka bu tanıyı ve yapılacak, planlanacak tedaviyi konuşurken özellikle hasta yakınlarının da olmasını çok istiyoruz.
Diyaliz dönemi böbrek hastaları için en ağır, en zorlu olan günler. Turgay Bey dersine iyi çalıştı. Ne gerekiyorsa, ne yapılacaksa harfiyen yerine getirdi.
Diyaliz zamanları biraz sıkıntılı geçti tabii ki.
Evde yaptınız diyalizi.
Burada yaptık. Protein diyaliz mi deniyor? Ne diyor işte o torbalar periton.
Periton diyalizi. Evet.
Onları verirken çok gayet şey olması lazımmış. İlkem Hoca bize öyle dedi. İyi bravo dedi, siz şeyi aldırmamışsınız.
Tertemiz yaptınız.
Evet, enfeksiyon falan aldırmadınız. Evet tabii ki. Göztepe'de eğitim verdiler eşime. Bir hafta mı 10 gün gittik herhalde eğitime. Bir ay mı gittik? Ondan eğitim aldık. Onun doğrultusunda o da yapıyordu, elinden her şey geliyor titiz. Allah'a şükür bir şey sıkıntı olmadan yaptırdık yani.
Çocuklarınız versin böbrek istememişsiniz hiç. Kızınızdan daha doğrusu istememişsiniz.
İstemedim hocam. Evet, bir tane çocuğum olduğu için ona daha doğrusu kıyamadım.
Kıyamadınız.
Kıyamadım. Eşime de kıyamadım. Ama diyalizi görünce eşim başlamadan önce içine doğmuştu sanki. Ben vereceğim, diyalize girme dedi bana.
Ha, en başta.
En baştan.
Peki bu böbrek canlı vericiden böbrek alan hastaların suçluluk ve minnet hissi olurmuş. Suçluluk duyar.
Duydum. Duydum hocam.
Duydunuz mu suçluluk?
Bunu hocamla da paylaştım.
Ya ona bir şey olursa diye mi suçluluk duydunuz?
Doktorumla. Evet. Aynen öyle. Hani zaten astım rahatsızlığı var. Bir de bu tür hastalık olursa diye çok korktum. Onun için suçluluk duydum. İstemedim.
Ama aslında gerçekten vericilere çok zararı olan, yani çok değil, zararı olan bir hastalık değil. Basit bir ameliyattan ötesi değil.
Değilmiş, evet. Ama ben ikna olamadım.
Olamadınız.
Ben ikna olamadım. Çünkü eşimi 35 sene birlikte hastanelere gidip geldik. O yüzden ikna olamadım.
Ne zaman diyalize başlanmalı? Diyalizden başka organ nakli olma, böbrek nakli olma seçeneği var mı? Onun için uygun bir aday mı? Öyleyse vericiler kimler olmalı? Ön bilgileri veriyoruz. Bu bir hazırlık süreci. Son dönem böbrek yetmezliğine aslında yaklaşırken bunlardan yavaş yavaş hazırlamak mümkünse, hani illaki geri dönüşsüz bu aşamaya geliyorsa hiç diyalize girmeden hastayı böbrek nakline yönlendirmek istiyoruz. Ama organ bağışlamak çok kolay bir iş değil. Evet, iki böbreğimiz var. Birinin olmadan da yaşayabiliyoruz ama o vericinin hiçbir zarar görmemesi gerekiyor bundan. Hiçbir zaman hayatın hiçbir döneminde.
Ve o zaman da ben bunu anlatırken yine de bir tedirginlik seziyorsam belki hasta olan kişinin yanında bunu ifade edemeyebilir. Onun için ayrıca onunla görüşüyorum. Nasılsın? Bak şimdi bu aşamadayız. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Merak ettiğiniz bir şey var mı? Bazen çünkü vermek istemeyebiliyorlar.
Her ikisi de diğeri için o gülsün başka bir şey istemem diyor. Önce Fatma Hanım uzun süren rahatsızlığında eşine nefes olup kol kanat gerdi. Sonra Turgay Bey Fatma Hanım için aynısını yaptı.
Aşağı yukarı bir seneye yakın biz hastanede geçirdik ömrümüzü.
Öyle mi? O kadar uzun kaldı.
Tabii ki tabii oldu. Gittik şey oldu, balon balon yaptılar şeyde.
Siz de yine hep yanında mıydınız?
Yanındaydım, beni bıraktılar sağ olsunlar. Yanında kaldım bir hafta 10 gün.
Ya.
Tabii ki bana da ayrıyeten yatak açtılar orada. Ya çok yardımcı oldular.
Yani siz hiç birbirinizi bırakmadınız.
Bırakmadık. Ondan sonra düzeldi Allah'a şükür. Bayağı kaldık yani aşağı yukarı bir seneden fazladır gidip geldik oralarda kaldık.
Doktorlarım, Allah'ımın izniyle bize umut oldunuz. O güler yüzünüzle bize huzur verdiniz. Bizimle hüzünlenip bizimle üzüldünüz. Bütün ekibinizle canla o gayretiniz bize yaşam verdiniz. İnsanlığa yararlı öpülesi elleri Rabbimden sonra gelen o yüce doktorlarım.
Bu süreçte siz de bu evin içinde aslında büyüdünüz. Önce babanızın hastalığı sırasında büyüdünüz zannediyorum, değil mi?
Babamın hastalığı, astım hastası kendisi. Biz bayağı şeyler yaşadık babam hastalığında. Geceleri doktora götürüyorduk. O süreçte çok üzüldük, çok çektik. Annem de ben de çok üzülüyorduk.
Anneniz ne yapıyordu o sırada babanıza?
Annem de teselli veriyordu. Turgay sakinleş, babam nefes alamıyor kendine. Kendine dirayetli ol, sakin ol, beraber gideceğiz. Sürekli sakinlik veriyordu, telkin ediyordu anneme. Rahatlaştırmaya çalışıyorduk.
Siz güçlü bir anne babayla beraber büyümüşsünüz, değil mi?
Annem çok güçlü bir kadındır kendisi. Bütün her şeyin üstesinden gelebilen bir insandır kendisi.
O zaman siz tabii küçüktünüz ve daha çok etkileniyordunuz herhalde bunlardan.
Evet, küçüktüm. 13-14 yaşındaydım.
Peki sonra annenizin hastalığında babanız nasıldı?
Babam da anneme karşı gene o da beraber kendisi. Babam sinirli bir insandır ama gene hastalık konusunda çok merhametlidir. Anneme çok o da sakinleştirici, telkin edici. Hani birlikte yaparız hanım, ederiz beraber.
Uygun böbreğin çıkması için dua ettiler. Sabırla sıralarını beklediler. Ama Fatma Hanım'ın bir önceliği vardı hep.
Kadavraya yazılmıştım ben. Bütün tetkiklerim yapıldı. 3 ay uğraştık yani. Ama dileğim önce ufak çocuklar içindi. Rabbim biliyor. Gençler içindi. Okuyan gençler vardı. Ben nefrolojiye gittiğim zaman hep onları da görüyordum. Onlara daha çok üzülüyordum. Kendimden çok. Onlara üzülüyordum. Rabbim diyordum, bana çıksa bile önce onlara çıksın.
Ama sonra eşinizin böbreği tuttu çok şükür.
Evet, tuttu.
Her şey çok yolunda gitti.
Evet. Çok.
Peki size hem size hem seyircilerimize söylemek istediğim bir şey var. Eğer vericiyle aile içi organ naklinde vericiyle alıcı çatışması olmayan, olumlu ilişkileri olan insanlarsa bu sefer böbrekle bütünleşmesi alıcının çok daha kolay oluyormuş.
Oysa uygun bir böbreği beklemeye ve o kıymetli zamanı kaybetmeye çoğu zaman gerek bile kalmıyor. Çünkü böbrek yetmezliği olan kişinin canından bir parça olan en yakını ona böbreğini verebiliyor. Tabii uygunsa.
Bizim genelde gördüğümüz kendi toplumumuzda çok fazla tereddütle karşılaşmıyoruz. Hele ki ebeveynler eğer çocuklarına vermek istiyorlarsa anneler babalar hemen benim iki böbreğimi alın, ben önemli değilim şeklinde başlıyorlar. Tabii ki öyle bir şey mümkün değil. Giderek çocuklar da tabii ileri yaşta mesela ömür uzadıkça 35-40 yaşındaki bir kişi, annesi de 65-70 yaşında tabii ki böbreğini verebilir. Annelere, babalara da böbrek verilmesi oluyor. Çok daha az ama yine de oluyor. Ben işte 19 yıldır bu işle uğraşıyorum. Burada hep daha önceden hep her zaman gibi hanımlar özveriliydi. Erkekler genelde hasta olunca bırakıp <laughs> giderler ya da hiç hani sahiplenmezlerdi daha eski yıllarda. Ama bakıyorum bir son 10 yılda, hele son 5 yılda bu bir hayat arkadaşlığı, bir yolculuk. Çok ben eşime böbreğimi vermek istiyorum, uygunsa lütfen öncelikle benden alın diyen birçok beyefendi var.
Anneme böbrek vermek istiyorum. Siz eğer böbrek nakline geçtiyseniz böyle bir şey olabilir mi? Tabii dedi, sen mi vermek istiyorsun dedi. Evet ben istiyorum düşünmeden dedim. Dedi sen çocuk da başka düşünmüyor musun falan dedi. Düşünüyorum ama dedim hani yine de ben vermek istiyorum.
Baban yok mu dedi. Hani ailenden biri yok mu? Var dedim ama babam astım hastası, olur mu? Böyle bir şey dedim. Olur dedi. Gelsinler görüşelim.
Peki size o zaman bebek düşünmüyor musun diye sordu. Siz de düşünüyordunuz değil mi? Sonra hatta üçüncü çocuğunuz sonra oldu. Peki hiç şu ikilemde kalmadınız mı? Yani bir daha doğurmak mı, anneme böbrek vermek mi?
O an hiç düşünmedim. Çocuk, zaten iki çocuğum vardı çok şükür. Üçüncüyü yani düşünmüyordum. Hemen düşünmüyordum. İbrahim Bey öyle deyince şey yaptım ama yok dedim. Ben anneme vereceğim. Annem daha önemli benim. Annem kıymetli. Anneme vereceğim. Hiç öyle bir şey düşünmedim yani. Çocuğu düşünmedim.
Burada bir, evet, ben yine bir not iletmek istiyorum bizi seyreden seyircilerimize. Şeker ve tansiyon hastası olmamanız isteniyor böbrek vericilerinin. Onun dışındaki hastalıkları lütfen sorunuz. Mesela bir astım, koa hastalığı hiçbir şekilde engel teşkil etmiyor.
Testleri bekledik. Zaten biz de otobüse bindik. O zaman arabada yoktu. Yarı yolda telefon ettiler. Böbreğiniz uyumlu diye. Sevindik.
Evet, nasıldı? O otobüsün içinde mi sevindiniz?
Otobüsün içindeydik değil mi? Otobüsün içindeydik. Telefon geldi. Dedi gözünüz aydın, böbrekler uyuyor dedi şeyler. Uyuştu. Sevindik o zaman. Geri mi döndük bilmiyorum, hatırlamıyorum da. İşte bir gün verdiler herhalde. Geldik.
Peki kızınızın vermesi size uymasaydı, kızınızın uysaydı o zaman kızınızın vermesine razı gelecek?
Gelmiyordu annesi, istemiyordu.
Siz gelir miydiniz?
Çocukları ben de gelmezdim.
Siz de gelmez.
Gelmezdik yani. Yazıldı. Herkes kaderde razı olacaktı. Çıkarsa. Çıktı da nitekim yani.
Turgay Altmışkan astım hastasıydı. Hiç tereddüt etmeden eşine böbreğini vermek istese de aklında hep ya rahatsızlığım böbreğimi vermeme engelse endişesi vardı.
Gitsinler ilk önce böbrekleri uyum sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Sağda solda arayacağına önce kendi tahlillerini yaptırsınlar. Hiç çekinmeden yaptırsınlar.
Böbreklerini versinler değil mi?
Tabii ki yani. Belki daha yakın uyumumuz olacak. Tek böbrekten yıllarca yaşayanlar var.
Vericinin de alıcının da bu anestezi ameliyatını kaldırabilmesi lazım. Yani anestezi ameliyatına anesteziye dayanabilmesi gerekiyor. Verici açısından baktığımızda astım hastalığının olması bir böbrek vermesine engel değil. Yeter ki anestezi alabilsin. Böbrek verebilmesine engel olan en önemli hastalıkların başında şeker hastalığı. Yani vericinin şeker hastalığı varsa, daha sonra yüksek tansiyon, yüksek tansiyonu varsa bu kişiler verici olamazlar. Ayrıca vericinin bir malignitesi varsa, bir tümör hastalığı varsa, yakın zamanda geçirmiş ya da aktif şu anda bir hastalığı varsa verici olamaz. Aktif enfeksiyonu varsa verici olamaz. Tümörle ilgili şöyle bir şey var.
5 seneden daha eski, bazı hastalıklarda 5, bazılarında 2 tümör hastalığı geçirmiş olabilir. Ama tamamen %100 iyileştiyse, yani hastalığı tamamen yendiyse bu kişi verici de olabiliyor, alıcı da olabiliyor ki bizim öyle hastalarımız da var. Yani geçmişinde bir tümör hastalığı var ama aradan geçmiş 10 sene, hastalık tamamen iyileşmiş, böbrek nakli yaptığımız hastalar da var, böbreğini aldığımız verici kişiler de var, geçmişinde tümör olan.
Gözünü kırpmadan canından can verdi Turgay Bey 35 yıllık hayat arkadaşına. Böbrek nakli gerçekleşti. Her şey yolundaydı. Ama zor yolculuk asıl şimdi başlıyordu.
Ameliyattan sonra oldu benim. Ama doktorun biriyle konuştum. Dedi ki huy değişebilirmiş. Böbrek aldığınız kişi eğer biraz sinirliyse.
Ama <laughs>
Ay.
Öyle fırlanıyor geliyor bana iş ya.
<laughs> Dedim ki eşim biraz sinirli. Demek ki onun şeyini almışım. Ama şöyle ki öyle bir şey yok.
Aslında öyle bir şey olmadığını söylüyor. Belki bilim.
Günde hemen hemen 3 ay boyunca günde 22 ilaç içiyordum.
Tabii.
Onlar beni psikolojik olarak bozdu. Çünkü uykusuzluk verdi.
Tabii tabii.
Uyku uyumuyordum geceleri. Sabaha kadar oturuyordum yani.
Bu kadar ilacın kullanıp da sinir yapmaması bu şey değil yani. Hem mümkün değil. Sonradan zaman zaman biz de insanız, yoruluyoruz, yapamıyoruz, erken yapacağı iş ne kadar olabilir ki?
Siz ev işlerinde de yardım ediyorsunuz.
Yardım ediyordum tabii ki yani.
Tabii o yapamıyor.
Kızım evli, çocuğu var, eşi var. O gelene kadar kim uğraşacak? Gece ben kalıyorum burada, kim uğraşacak?
Doğru.
Yapabildiğimiz kadar yapamıyorum. Yapamayacağım, beceremeyeceğim işler oluyor. O bağırıyor şöyle olacak, ben bağırıyorum böyle olacak. <laughs> Öyle gitti yani.
Peki sonra kimseden destek aldınız mı? Bir doktora sordunuz mu bu kadar sinirli olmasın ya da psikiyatriden bir destek aldınız mı, psikologlardan?
Gitmedik galiba psikoloğa.
Yani siz onu sakinleştirmeye çalışmıyordunuz yani.
Ben de kızıyordum yani.
Yani
Yeri geldim ben de yapamayacağım işler oluyor. Bazı şeyler ya şöyle oldu, böyle oldu, o sinirden bağırıyordu. Ben de bağırıyordum bilmeden.
o ameliyat sonrası dönem nasıl geçti? O annenizin sinirli olduğu dönemleri siz de gördünüz mü?
Gördüm annemi o an hiç tanıyamıyordum. Bu benim annem mi? Bu güçlü kadın neden böyle oldu? Üzülüyorduk. Annem çok sinirleniyordu. Hani hatta bazı şeyler fırlattığı bile oluyordu yani yüzümüze doğru. Ben niye böyle oldum? Neden böyle oldu? Çok üzüntüden ama.
Tabii tabii.
Anlayabiliyorduk onu. Anne üzülme. Babam da o anda hani sinirleniyordu. İkisini de yatıştırmaya çalışıyordum.
Siz ikisini de yatıştırıyordunuz o sırada.
Ben de eve burada ağlamıyordum ama eve gidince çok üzülüyordum.
İnşallah geçecek diye dua ediyorduk.
Hasta bir sıkıntı yaşıyorsa hasta yakınları inanın ki iki sıkıntı yaşıyor. Çünkü bazı hastalar hani bilinçli ya da bilinçsiz olabiliyorlar. Ama özellikle hasta yakınları onun tedavisinin yaptırmakla hangi doktora gideceği ile ilgili, diyalizini nerede yaptıracağı, nakil olacaksa nerede yaptıracağı, bütün bu soruların cevaplarını yeri geliyor ki çoğunlukla da hasta yakınları bu sorulara cevap vermek zorunda kalıyor. Öyle olunca da hem manevi sıkıntı yaşıyorlar, bir de neyse ki Allah'tan hani herkesin sağlık güvencesi var. Devlet bütün masrafları karşılıyor. Hastalar herhangi bir ücret ödemek zorunda kalmıyor. Nakil içinde, nereye giderse gitsin diyaliz içinde. Tabii bu bir avantaj ama yine de bu aile içerisinde çalışmayan, üretmeyen ve sürekli tüketen bir kişi konumundalar. Ve uzun yıllar bu şekilde devam ettiği zaman aile için bir maddi külfet doluyor bu kişi. Artı manevi külfeti de var. Yani hasta hakkında, hastanın tedavileriyle ilgili karar verme süreçleri çok zor bir şey. Hasta yakını pozisyonunda olmak hakikaten zor bir şey. Çünkü o hastayla ilgili bazen öyle geliyor ki ya evet diyeceksin ya hayır diyeceksin pozisyonda sorular sorulabiliyor doktorlar tarafından. Bunu hasta yakını bir sağlıkçı değil, buna nasıl karar verebilsin? Ama bazen vermek zorunda kalıyor. Dolayısıyla aslında hasta yakınları çok daha büyük sıkıntı çekiyor bu kronik hastalıklarda.
Rabbime sığındım sadece. Dua ettim. Allah'ım inşallah iyileşeceğim dedim. Ama bir sene hocam bayağı bir moralimiz çöküktü yani. Ben ameliyattan sonra
Ameliyattan sonra. Şimdi kaç yıl geçti?
6 yıl bitti hocam.
6 yıl bitti.
6 yıl bitti çok şükür.
Şimdi başka böbrek hastalarına ilham veriyorsunuz.
Tabii tabii ki.
Onlara örnek oluyorsunuz.
Tabii ki. Hatta Ülkem hocam dedi ki Fatma Hanım seni götüreceğim dedi. Moral vermen için hastaların yanına.
Aynen.
Tamam hocam dedim. Yani canla başla. Gelirim dedim. Ne zaman isterseniz.
Bizim seyircilerimiz için de çok moral verici oldu.
Tabii. Tabii çok yani çok. Hiç üzülmesinler. Rabbim her şeye kadirdir. Her şeyin yolunu açan odur. Ben öyle düşündüm hocam.
Sevgi aynı zamanda fedakarlık demek. Kendinden önce onu düşünmek demek. Altmışkan çifti ilk gün verdikleri sözden hiç caymadı. Caymaya da niyetleri yok. En zor günde, hastalıkta birbirlerine daha da bağlandılar. Ve hayat yolculuklarına şimdi sağlıkla ve mutlulukla devam ediyorlar.
Beyaz melekler, şefkatle yaklaştınız, sevginizle baktınız. O güler yüzünüzle bize kucak açtınız. Serum, tansiyon, ateş, bunlarla uğraştınız. Doktorlarımız gelince bilgilerle anlattınız. Benim moral kaynağım, hep yanımda oldunuz. Sizleri unutmadım, kanatsız meleklerim.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni bir konu ve konuklarımızla buluşuncaya dek esen kalın. Hasta olmak çok zor ama hasta yakını olmak daha zor.